Soykırım ilk defa İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1948 yılında Birleşmiş Milletler tarafından tanımlanmış olan bir olgudur. Neye soykırım denir? İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanların Yahudilere yaptığı bütün eylemler tanımın içerisinde yer almaktadır. Soykırım tanımının. Ona göre tanımlanmıştır. Soykırım nedir? Bir topluluğun herhangi bir bölümünü hapsetmek. Onlara mensup oldukları din ya da milliyetlerinden dolayı hapsetmek. Bak, mensup oldukları din ya da milliyetten dolayı hapsetmek. Bir bölgeden bir bölgeye sevk edip göçürüp yerleştirmek, cezalandırmak amacıyla sürmek, yani sürgün bir soykırımdır. Bunlar üzerine deneyler yapmak. Aldınız, bunları esir ettiniz, hapsettiniz ama bir taraftan deneyler yapıyorsunuz. Tabii ki öldürmek. Bu 5 kişiyi de toplasanız bir araya getirseniz, 100 kişiyi de 1 milyon kişiyi de bir araya getirseniz ve sen Yahudisin, sen Ermenisin, sen Türksün diye öldürseniz bu bir soykırımdır. Çünkü ona mensup olduğu din ya da milliyetinden dolayı bir muamelede bulunuyorsun. Bu tanım. Türkiye Cumhuriyeti de bu tanım ortaya konulduktan sonra bu anlaşmanın altına imzasını atmıştır. Aynı zamanda bu anlaşma ileriye dönük de işletilebilir maddesi vardır. Ya 48'de tanımlanmış, 1915'in ne alakası var Türkiye Cumhuriyeti diyemez. İleriye dönük de işletilebilir. Bu bir. Peki soykırımın olması için ne gerekiyor? Bakın, bir milletin bir üyesini kasten yok etmek ya da cezalandırmak amacıyla bu eylemleri yapmak. Altını çiziyoruz. Kasten cezalandırmak, kasten yok etmek. Peki bu tanımla dönelim biz 1915 yılında Ermenilerin sevk ve iskanı konusuna bakalım. Birincisi, Osmanlı Devleti'nin Ermenileri savaş sahası dışına sevk etmesindeki amaç Ermenileri cezalandırmak mıdır? Asla değildir. Nereden çıkarıyoruz? Talat Paşa'nın Diyarbakır, Erzurum, Elazığ valilerine göndermiş olduğu telgraflar, bütün Anadolu valilerine. Ermenilerin sevki kararlaştırılmıştır. Şu şu sınıftaki Ermeniler sevk edilecektir. Buradaki amacımız Ermenileri cezalandırmak değildir. Onları güven içerisinde gidecekleri yere nakledin.
Bu kurallara uymayanlar şiddetle karşılığını bulacaktır, cezalandırılacaktır ifadesi yer alıyor. Ha, Talat Paşa'nın bu yazıları, Osmanlı Devleti'nin bu uyarıları Ermenileri sevk etmekteki amacımızın bir onları cezalandırmak, yok etmek, imha etmek olmadığını gösteriyor. Ermeniler ne diyor peki? İddia ne? Karşısındaki iddia? Karşısındaki iddia şu: Osmanlı Devleti, İttihat Terakki yöneticileri ve Talat Paşa kasten ve bilinçli olarak Ermenileri yok etmek kastıyla bu sevk ve iskanı gerçekleştirdiler. Biz de diyoruz ki peki bu iddianızı ortaya koyacak şu Osmanlı padişahının ya da Osmanlı görevlilerinin emirlerini görelim lütfen. Getirin belgelerinizi. Bunun için bir belgeye ihtiyacınız yok mu sizin? Osmanlı değil. Ne var? Hitler'in yüzlerce yazısı var. Bu Yahudileri yok edin, katledin, öldürün diye ve kabul etmiş Almanlar. Evet demiş. Ya bunların hepsini yaptık. Belgeler ortada. Fırınlar orada, ortada yaktıkları Yahudileri. Bize diyoruz ki gelin bir belge gösterin bize. Osmanlı hükümetinin yetkililerine ait olan bir belge gösterin ki bu Ermenileri cezalandırmak için sevk etmiş olalım. Tamam, bunu da geçtik. Diyorsunuz ki 1,5 milyon Ermeni ya da 800 bin Ermeni hayatını kaybetti. Bu Ermenilere ait olan bir toplu mezar gösterin ya da öldüklerine dair bir yer gösterin bize. Biz diyoruz ki onlara 1918'de Doğu Anadolu bölgesinde büyük bir soykırım gerçekleştirdiniz. Erzurum Alaca'da işte toplu mezar burada diyoruz, gösteriyoruz. Zeve'de, Van Zeve'de işte toplu mezar burada diyoruz. 250-300 kişinin öldürülüp kuyulara gömüldüğü yerlerde. Gence'de diyoruz, Nahçıvan'da diyoruz, Karabağ'da diyoruz, Bakü'de diyoruz. Bütün hepsini tek tek isim isim çıkarıyoruz ortaya. Diyoruz ki bakın, Andranik ve çetesinin doğudaki Ermeni çetelerini öldürdüğü köy köy isimler burada. Buyurun. Koyuyoruz ortaya. Onlara diyoruz ki siz de bize şu 800 bin Ermeninin isim listesini bir çıkarın. Bu 800 bin dediğiniz rakam ne kadar devasa bir rakamdır. Bunların cesetleri nerede? Bunların toplu gömülmesi gerekiyor. 1919 yılında İngiltere ve Fransa İstanbul'a geldiler, işgalci devlet olarak geldiler. Bütün arşivleri didik didik aradılar, Osmanlı arşivleri. Bütün Osmanlı coğrafyasına hakim idiler aynı zamanda, Ermenilerle, ortaklarıyla beraber. Gidip bu toplu mezarları bulsaydınız, deseydiniz ki dünyaya işte Ermenilerin 200 tanesi burada yatıyor. Bunu da bunlar kesti diye gösterseydiniz. Gittiniz Çanakkale'de bütün kendi ölülerinizin yerini tek tek tespit ettiniz 1919'da. Onları buldunuz. Fransız mezarlığı, İngiliz mezarlığı, büyük kendilerinize göre şehitlikler inşa ettiniz. Bu Ermenilere ait ölüler nerede o zaman?
Soykırımın olmadığı Ermenilerin bugüne kadar resmi bir delil ve belge ortaya koymamalarından anlaşılmaktadır. Eğer bu bir resmi delillerle, belgelerle ispatlanmış bir soykırım ise Ermenilerin uluslararası bir mahkemeye giderek bugün Türkiye hakkında tazminat davası açması ve bu soykırımı kabul ettirmesi gerekirdi. Uluslararası bir mahkemeye de gitmiş değil Ermeniler. 2015 yılının hazırlıklarını sürdüren Erivan, 100. yılda soykırım hazırlıklarını sürdürürken Koçaryan'ın Ermeni Barosu mensuplarına hitaben konuşması yayınlandı basında. Onlara şöyle diyordu: sizden soykırımın resmi delillerini bulmanızı istiyorum. Resmi deliller getirin bakalım. Bu bir propaganda savaşıydı. Ve Ermeni soykırımı iddiaları Türklere karşı, bugün de Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı bir propaganda aracı olarak kullanılmaktadır. Türkiye ile meselesi olan devletlerin hepsinin bir Ermeni dosyası var. Raftan indiriyorlar, başları sıkıştığında karşımıza çıkarıyorlar. Siz de Ermenileri katlettiniz, bunu kabul edin diye. Fransa parlamentosu, İngiltere parlamentosu, İtalya parlamentosu, en son Almanya parlamentosu, çünkü Almanya ile zıt düştüğünüzde o da aynı yola girdi. Amerika parlamentosu, her 24 Nisan günlerinde Avrupa'daki gösterişler, nümayişler, Türklere itham edilen bu suçlar, artık Türk milletinin kendisine itham edilen bu suçlara karşı gerçekleri bilmesi, öğrenmesi, araştırması gerekiyor. Bütün Türk gençlerinin bu konuda bilinçlenmesi şart. Türklerin tarihin en eski zamanlarından günümüze kadar elleri temiz. Soykırımı uygulayan bir milletin torunları değilsiniz. Bunu çocuklarımıza anlatmak zorundayız. Tarihi deliller ve belgeler, arşiv vesikaları her zaman bizim yanımızdadır. Biz bu yüzden Ermenilerin bu tür iddiaları olduğunda gelin karşılıklı oturalım diyoruz. 100 belge siz getirin, 100 belge biz getirelim. Soykırım olduğuna dair siz 100 belge getirin, biz de 100 belge getirelim diyoruz ama bugüne kadar karşılıklı hiçbir toplantıya gelmiş değiller. Böyle bir ithamla karşı karşıyayız. Bu yüzden hakkını aramak gerekir. Hakkını aramayan şerefini de kaybeder. Biz de Türkler olarak hakkımızı aramamız gerekiyor. Bu haksız ithamlara karşı cevap vermemiz gerekiyor.